Eti biraz pişmemiş.
Hı hı.
Hı hı.
Beğendisi nasıl?
Güzel.
Güzel.
Fena değil. Bu bir nebze.
Bir nebze daha mı iyi?
Hı hı. Hı hı.
Peki. Üçüncü tabağı açalım. Bunun tadı nasıl?
Tatlar aynı da etler birazcık pişmemiş.
Etler biraz pişmemiş.
Hı hı.
Son tabağımızı da açtık. Bu da mı aynı yoksa bir farkı var mı?
Bunun eti daha da erimiş içinde. Hı hı.
Erimiş içinde. Gelelim o zaman puanlamaya. Hangi tabağa 5, hangi tabağa 1 veriyoruz?
1,
Birinci tabak 1 puan. Hangisine 5 veriyorsunuz?
4, 4, 5.
İkinci tabak 5 puan. Bunlar 4 puan.
Evet.
O zaman üçüncü tabağın başını alayım ben size. Efendim iki tane 4 verdi bugün Muazzez Hanım. Bakalım ilk 4 hangi geline gidiyor? İlk 4 puanın sahibi olan gelin kaldırdık. İlayda. İlayda 4 puanın sahibi. Gelelim ikinci 4'e. 4 numaralı tabağa.
Buydu. Hı hı.
Orada oraya 4 verdiniz. Bakalım ikinci 4 puan hangi geline gidiyor? 4 puanın sahibi kaldırdık. Gizem.
Güzel.
Gizem 4 puanın sahibi şimdi. 2 numaralı tabağa 5, 1 numaralı tabağa da 1 puan verdiniz. Dediniz ki benim gelinim 2'yi yapmıştır.
İnşallah.
Bakalım 5 puan Aysun'a mı gidiyor yoksa gelini Nurcan'a mı gidiyor? Ve 5 puanın sahibi olan gelin kaldırdık. Aysun.
Gelinime yine bir verdim.
Aysun 5 puanın sahibi olurken maalesef Nurcan 1 puanın sahibi oldu.
Evet. Kusura bakma Nurcan'ım.
Anne ne kusuru.
Gerçekten.
Yani neyini beğenmedin? En güzel beşamel sosu ben yaptım ya.
Biraz eti. Soslar çok güzel. Etlerde var yalnız.
Nasıl çok mu sertti benim etim?
Kusur. Sert olmuş yavrum. Biraz sertti.
Hepsine göre en sert benim miydi?
Sertti.
Gülcan Hanım 5 verdi bana, çok güzel dedi.
İşte diyorum işte damak tadı diyorum ya. Evet.
Ama yani birlik tabakta değildi.
Ya Nurcancığım hala Gülcan abla diyorsun ya. Sen Gülcan ablanın en güzel tabağa 5 verdiğini düşünüyor musun
Annem
Hayır
gerçekten?
burada eti en
gerçekten güzel dedi ama.
Güzeldi
Ben
inceleyerek yiyen kişi
gerçekten.
onu tadım
ya.
Eti güzel, püresini çok güzel güzel ezmiş, güzel parçalamış yani iyice onu şey kıvamına getirmiş, uğraştım da diyor.
yaparken baktım. Güzel dedi.
Ama Gülcan abla dünkü itirafınızdan sonra bana çok inandırıcı gelmedi.
Ete. Ya ister, ben sana takılmıyorum, ister inan
Ya dünü dünde
Ben de
ister inanma, ben
bırak.
inandırıcı gelmeyen birçok insanda vardır.
sana inandırma gibi bir amacım yok, gayem de yok. İnanırsın, inanmazsın, o senin tercihin.
Gülcan teyze biz püre yapmadık yalnız.
Ya püre diyorum, patlıcanı eziyorsun da püre
Beğendi. O önemli değil. Tamam.
Ay Gizem
gibi oluyor ya altında.
Bir şey miyim?
sen de bir bunu öğrendin ya, söyleyip
Hani
Hayır canım. Ben
duruyorsun.
parça parça, ya sizinkiler.
başka bir şey söyleyecektim. Ben başka bir şey söyleyeceğim Gülcan teyze.
Buyur tabii, pardon.
Püreye baktım diyorsun ya. Bir de etine de baksaydın. Bak ikisi de sert olmuş diyor.
Etine de baktım ama etlerde ben ayırt edemedim.
Bana belki sert geldi.
Etlerin kıvamları bana hepsi aynı geldi.
Sadece sanki püreye bakmış gibi
Hepsi
Sadece seninki yanık
geldi.
aynı geldi. Bir tek o da sadece dedin ya dibi tutmuş yani o geldi.
gelmiş.
O sert olan kısım geldi.
Ben sadece püreye baktım. Yani diyorsun ki püreler, işte püresi çok güzeldi. Tam püresi güzeldi. Eti bir bütün yani bu yemek.
Evet güzeldi.
Dün bütün olduğunu söylüyordu.
Etleri aynı geldi.
Nurcan'ım seni et yap.
Çiğ etlerin hiçbirinde çiğlik yoktu.
Ya etim güzeldi ya.
Hepsi aynı kıvamdaydı.
Ben kaşıkla yani tadına bakmadım ama kaşıkla böyle baktığımda yumuşaktı yani eti.
Bana belki şey kısmı, sinirli kısmı gelmiş olabilir. Değil mi?
Vardı sinir.
Vardı sinirler ayırmadım, lezzet verir yağlarını ayırmadım
Vardı çünkü. Tabii.
Hayır bir de
ama.
Hatta bir tanesi
düdüklüde yaptık. Yani hepsinin aynı kıvamda olması normal. Hepimiz... Bir de siz yaktınız, nasıl yaktınız anlamadım.
ay hangi tabakta hatırlamıyorum. Üçüncü tabak bende kiminde? İki tane et görüyorum. Birinde beyaz yağlar görüyorum, sinir görüyorum. Diğerini aldım. Mesela onu alsaydım ben onu kesin belki eleyecektim kafamdan.
Senin yağ sevmediğini biliyorum.
Sinir. Sevmediğim için.
Ve annem çiğ de yani kırmızılık görse vermez.
Tabii.
Benimki de çok pişmiş, onu da vermedi.
Ama seninkinden yanık aldım dedi ya.
Ya ben İşte yanık şey aldım.
Yanık demedi, tıkırtı geldi dedi de sen söylemiştin ben.
Tam şeyi de karardı dedi
Yani
Neyse yani sonuçta en güzel eti ben pişirmişim.
ya.
Ama bir de ben şunu da söylemek, hatırlatmak için söylüyorum size. Daha önce burada et pişirdiğimizde, çünkü ben Gizem'e 5 verirsiniz veya yüksek puan verirsiniz diye düşünmüştüm. Yeter ki çok pişirin, yakın hatta ama az pişmiş vermeyin dediniz.
Aa, yaktı.
Orada o tabağa...
evet eti benim önüme çiğ koymayın dedim, doğru. Ben çiğ eti hayatta yemem. En pişmiş olacak, en kızarmış olacak ama yanık olmayacak.
Daha ne kadar kızartabilirim ben?
Hayır Aysun çok küçük küçük kesti etlerini. O yüzden de pişti etleri.
Biri de evet, biri de yanıktı. Ama kimin yanıktı tadarken? Biri de çok küçük küçüktü.
Nurcan, o da Aysun'unki küçük çünkü hiç gözükmüyordu.
O tabii ki pişecekti. Evet.
Muazzez teyze üçünün de dibine tuttu.
Evet evet yani yanıktı.
Keşke fark etseydiniz yani.
Ama şimdi tabii orada amaç gelini bulmaktı ama bulamadım.
Ama fark olmadığını senin annen de benim annem de söyledi.
Değil mi? Fark yok dedi.
Anne evet.
İşte Gülcan annem kararmış
Evet.
Yani gelini bulamadım.
suyunu bile görmüş.
Evet, kararmış suyu.
Bulamadım.
Yani ben bugün sana dedim beşamel sosu çok güzel yapacağım.
Evet, çok güzel yapıyorsun.
Keşke hadi et sertti. Keşke beşamelden yürüseydin. Yani onu
İşte ama önemli olan etine de bakıyorlar ya.
İşte bu. Teşekkür ederim Muazzez teyzeciğim.
ama
Bak kendin söylüyorsun, kayınvalidemin diyorsun dişlerinde rahatsızlığı var diyorsun. Sert et yiyemiyor diyorsun. O zaman kayınvalidenin damağına göre yapsana güzel lokum gibi pişirsene etini.
Ama sinirli kısmı, sinirli kısmıydı.
ben pişirdim eti, aynı zamanda kapattım ya.
Sonra da niye vermedin diyorsun.
Senin etinin pişmesinin tek nedeni sen küçük yaptın.
28
O zaman sen
Ben
dakika kala ben
de
gidip senin
düdüklüye attım.
doğrasaydın.
tabağına baktım. Sen tencereyi boşalttın, etlerin küçüktü.
Et düdüklüde yarım saatte pişer Nurcancığım.
Sen de
Etlerin küçüktü.
Dur ben bir gideyim etlerin
doğrasaydın Nurcan. Niye
Ben
boyutuna bakayım.
doğramadın?
sizinkilerden bir farklı yapmış olsaydım burada
Çok küçüldüğü için.
Etin boyutuna bakıyorum.
uyarımı alırdım zaten. Benim tabağımla ilgili olumsuz algı oluşturmayın lütfen.
Ben küçük küçük. Ben buradan baktım, küçük yaptın etlerini.
Sen buradan baktın.
Editörümüz ikiye bölünecek dedi. Sen belki üçe böldün.
Tabii bayağı küçülmüş, erimiş.
Kişi kendinden bilirmiş işi ama
Erimiş.
Kişi ben daha önce öyle bir şey yaptım mı ya?
neyse.
Uyarı aldım mı? Küçük ya da büyük doğradım diye. Ne demek kişi kendinden bilir işi?
Tabii etler çok minikti.
Sen biliyorsun bence.
Söylediğim bir şeyi söylerdim ama artık yani sürekli buraya bir şey taşıyormuş gibi olmak istemiyorum.
Sen daha deneyimlisin burada. Sen bayağı pişmişsin burada.
Aman
Neyse bana kalsın.
Öğrenmişsindir.
Aysun, Aysun senin de dilin Allah kimseyi düşürtmesin.
Seninkiyle hatta ikimizin de bir tane kalmış aynı.
Allah'ım bir başladı mıydı?
Düşürmesin Semra teyze.
Makinalı makinalı.
Düşmeyin. Ben ne yapayım?
Allah.
Sürekli
Böyle bir böyle
Yok
saldıracak yer arıyor
dolanıyorsun ya.
çok güzel yapmış da Nurcan yapamamış da bir başladı o tarafa tamam.
ya. Geldiğimden beri sürekli benimle uğraşıyor ya.
Gerçekten 2 hafta Nurten teyze seni öyle bir kurmuş ki aynı cümleler, aynı böyle şeyler üstüne gelmeler.
Annem o iki hafta sürede oturup da burada ne olmuş ne bitmiş biz bir dolalım diye düşünmedi.
Çok öyle yapmışsınız.
Kadın canının derdindeydi orada. Ne söylediğine dikkat edersen sevinirim.
Bilemiyorum ama aynı Nurten teyze gibi olmuşsun. Bir insan kaynanasına
Ben Nurten Kuşatan'ın geliniyim.
O kadar
öyle...
Onun gibi olacağım tabii, gurur duyarım.
büyüttüler,
Kaynana gelinin toprağındaymış aynı. Nurten kaldırmış, Aysun basmış.
Ne alaka? Ne güzel işte birbirlerine benziyorlarmış.
Semra teyze ya.
Sen benim senin gibi olmamı istemez misin?
Biz iyi yönde belli.
Hayret, ilk defa böyle bir sessiz ortama girdim.
Sizi bekledik onu.
Eyvah, başıma bir şey gelmeyecek inşallah.
Söylenecek kelime kalmadı.
Ha?
Cevap veremiyorlar Onur Bey.
Söylenecek kelime kalmadı.
Kalmadı.
Kayınvalidem beni yine bulamadı.
Evet, bu hafta böyle bir aksilik oldu.
Gördü.
Geçen hafta ama bulmuştunuz iki kere mi?
Evet, evet.
Bir kere, üç kere bulmuştunuz ama artık ama daha bir kayınvalidemiz daha var. Nurten Hanım daha tadımını yapmadı. Kritiklerden hemen sonra Nurten Hanım'ı da buraya alacağız. Ama önce efendim Gelinim Mutfakta da kritik zamanı. Tüyo var mı gerçekten?
Tabii ki var. Ben emin olmadığım bir konuda asla fikir beyan etmem.
Gözlemliyorum ben. İlayda'ya da bakıyorum. Gizem'e de bakıyorum ama Gizem yapamıyor. Gizem böyle bir insan değil. Bir şeyler var. İlla ki her gün bu ispatlanacak.
Efendim kritik bölümüyle karşınızdayız. Hemen başvuru adreslerimizi hatırlatmak istiyorum. Arama motoruna Gelinim Mutfakta başvuru yazın, linke tıklayın, başvuru formunu doldurun. Ya da onu yapamam diyorsanız 539 570 37 07 numaralı WhatsApp hattından da başvurularınızı yapabilirsiniz.